Budak Derinkök sormuş. Gün içerisindeki eylemlerimin sonucunda ortaya çıkan hislerimde artık hep karmaşa var. Neyi alması gerektiği gibi yapmalıyım çabası var ilişkilerimdeki. Bencilliğimi, sahteliğimi kısaca görmeye alışıyorum. Bu normal mi? Devamlı savaş halindeyim. Gün içerisindeki eylemlerimin sonunda ortaya çıkan hislerimde artık hep karmaşa var. Şimdi gün içerisinde derken hangi işte mi, ailede mi? Bunlar önemli. İşte mi yoksa manevi çalışmada mı? Çünkü işteki yaptığımız şeyler ya da maneviyatla alakası olmayan şeylerde bizi ilgilendirmiyor fazla. Tamam, çünkü dünyevi hayvansal hayatımız. Hayvanla da fazla ilgilenmek istemiyoruz. Sonra burnu kalkıyor benimle çok ilgileniyor diye. O yüzden ver samanını, yapsın işini. O şekilde yaklaşım. O yüzden dünyevi işinde mi, günlük hayatında mı bilmiyorum. Ama maneviyat sadece dostlar arasında, kalpteki noktalar arasında yani. Tamam, dostlar dediğimiz. Kafanın karışması iyi. Niye iyi? Çünkü kafa karışıklığından ayıklamaya gelebilirim. Şimdi dünyevi hayatım, manevi hayatım. Neyi nasıl ayırt edeceğim? Yani ne yapmam lazım? Ve bu kafa karışıklığı güzel bir şey. Buna saygı duyuyorum. Olması lazım ki kişi otursun, alsın eline defter kalemi. Benim kafam şunlarda karışık. Hayatımda ne istiyorum? Dat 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 dat. İstediklerimi elde etmek için ne yapmam lazım? Da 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 dat. Bunları, o yüzden kafa karışıklığı muhasebe için çok iyi. Defter tutmaya alışın. Tam bir muhasebeci gibi. Bunu böyle istiyorum, şu şöyle olsun vesaire vesaire. Kendinizi tanımanıza çok faydası olur. Görürsünüz gün içerisinde yazın, okuyun, üstünden bir geçin çay kahveyle. Göreceksiniz ki vay canına. Sürekli değişimlerinizi o şekilde takip edebilirsiniz. <clears throat> Bencilliğimi, sahteliğimi kısaca görmeye alışıyorum. Okey, fazla da alışma çünkü rahatsız etmemeye başlar ondan sonra <laughs> görüyorsun diğer insanları. Görüyorsan rahatsız ediyor olması lazım. Tamam, zaten görmek iyi bir şey çünkü görmek aslında rahatsız ediyor demek. Görmeseydin sokaktaki adam gibi olurdun. Anladın mı? Çalarım, çırparım, iki telli oynarım. Tamam, o şekilde. Bize gerekli olan şey görmek. Ben şimdi böyleyim. Bunu görüyorum ve görüyor olmam da gözüme battı demek. Şimdi ne yapacağım? Soru bu. Tamam, soru işareti. Ben böyle bir adamım. Yani İyi değil. Ya da iyi mi? Belki iyi de olduğunu hissediyor olabilirsin. Onu da yaz. Sıkıntı yok. Önemli olan ne yaşıyorum, ne hissediyorum bir netleştirmek. Yani çünkü buna göre seçim yapacak adam. Özgür seçimimiz hep netleştirmede, düşüncede, histe. O yüzden hep adı üstünde maneviyat. Yani içimdeki her şeyi ayıklıyorum demek. Soğanın katmanları gibi. Böyle cucuğuna inmemiz lazım. Tamam. Savaş halinde olman da iyi. Kafam karışık. Böyle mi yapacağım? Şöyle mi yapacağım? Ne yapacağım? Tamam. Bunlar çok iyi şeyler, iyi safhalar. Bu tür durumlar derse devam edeceksin ki anlayış elde edesin. Ki netleştiresin. Tavsiyeler verdiği zaman rehber uygulayabilesin. Bu şekilde.